Efendim merhabalar. Deprem araştırmacısı Kadir Sütçü bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam açıklamalarınız gündemi sarstı. Siz diyorsunuz ki Maraş'ı ben on iki gün önceden söyledim. İstanbul'u da yetmiş iki saat önceden bildireceğim diyorsunuz. Sizin bulduğunuz önce sistemden biraz bahsedelim istiyoruz. Sonra bu sistemin püf noktaları nedir bunu konuşalım istiyoruz. Sonrasında da sizin tahminlerinizi çok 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 merak ediyoruz. Bundan sonraki adresleri de çok merak ediyoruz. Hocam bu nasıl bir sistem ki önceden bilebiliyorsun?
Efendim evimizi sattık, bir istasyon kurduk. Çünkü e, elimizi de taşın altına koyduk. E, biz dünyada e, bilinmeyen bir olayı bilmek için çalışmaya başladık iki bin altı yılında. Tabii iki bin altı yılından e, başladığımız zaman karıncalarla, karıncalar gökyüzünü e, işaret etti. Gökyüzü de uydu görüntülerini işaret etti. Uydu görüntüleri de e, depremi işaret etti. Depremde bir takım şeyler yanlış dedi. Çünkü deprem enerji boşaltmasıyla meydana gelen sarsıntı olduğu için depremin bileşenleri üç tane olduğunu e, tespit ettik. Birincisi sarsıntı, ikincisi sıcaklık, üçüncüsü ışık. Bu nedenle enerji nedir? Enerji ısıdır. Isı yeryüzüne çıktığı zaman bir sıcaklık değeri var. Sıcaklık değeri yedi büyüklük bir depremde yaklaşık kırk derece bir sıcaklık olduğunu tespit ettik. Bu sıcaklık yeryüzündeki sıcaklıkla karşılaştığı zaman rüzgarın hızını artırıyor ve yeryüzündeki partiküllerle birlikte su buharını yükseklere çıkarıp bulutları oluşturuyor. Bulutları oluşturduktan sonra bulutları hareket ettiren e, çevredeki bütün depremlerin organizesiyle hareket ediyor ve en önemli konu da basınç. Depremler atmosfere bir basınç yapıyor ve basınç yaptığı zaman rüzgarın hızını arttırıyor. Rüzgarın hızı arttığı zaman sıcaklığı etkiliyor. Sıcaklığı etkilediği zaman bulutlar etkileniyor, yağış etkileniyor derken tek cümle özeti, iki bin altı yılından beri araştırmamızın özeti, depremler meteorolojik olayları meydana getiren en önemli faktördür. Güneş ısısının dışında. Biz de bu faktörü değerlendirdik ve şu anda eğer Türkiye veyahut da dünya varsa bu konuda yedi gün, her gün ikişer saat herhangi bir televizyonda depremlerin tahmin edilebilirliğini deprem kestirim dersi verdiğimiz zaman bizi izleyen herkes deprem tahmincisi olur.
Yani siz diyorsunuz ki depremler önceden bilinebilir.
Bilinmemesi mümkün değil çünkü sistem ona göre kurulmuş. Dünyanın sistemi o şekilde ama sistem çok basit bir şekilde anlatılabilir durumu var. Fakat böyle basit işlerde çok uzun süreler zarfında da bilinemez anlamı verilebiliyor böyle. Doğanın dilini anlamak lazım aslında. Doğanın dili anlaşıldığı takdirde depremlerin bilinmezliği sıfır noktada şu anda.
Peki e, hem bir e, bu mevsimde bayağı bir sıcak geçti. Yani kış mevsimini Türkiye olarak çok sıcak yaşadık hocam. Hem biraz bu sıcaklığa bağlı bir durum söz konusu. Hem geometrik dizilimlerin farklı olduğu söylendi. Hem de hayvan hareketleri de mi hocam bu tahminlere dayalı?
Ama burada en önemlisi e, şimdi depremler meteorolojik olaylar meydana getiriyor tezini savunduğumuz için birinci derecede e, deprem ısı ise e, kayaçları parçalıyor ve ısı yeryüzüne çıkıyor. Ama çıkmadan önce de biz buna düdüklü tencere tanımını yapıyoruz. Düdüklü tencerenin altında iki yüz derece bir sıcaklık var e, ve e, yıllar boyu o sıcaklık kayaçların altına, yani taş kürenin altına gelip ısıtmaya başlıyor. Isıtmaya başladığı zaman kayalar ısınıyor, e, genleşme yapıyor. Genleşme yaptığı zaman da en sonunda dayanamıyor, parçalıyor ve yeri yarıyor, ortaya çıkıyor. Peki bu şimdi yirmi iki Aralık'tan itibaren e, kış mevsimine girdik. Kış mevsimine girdiğimiz için bu kayaçların içindeki ısı demek ki düdüklü tencerenin düdüğünden öncesinde çıkıyor ki e, Türkiye'yi sıcak bir hava oluşturdu. yirmi iki Aralık'ta eğer şöyle bir istatistik modele bakarsak, e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü istatistik modeline sekiz derece bir sıcaklık oluştu Aralık ayında. Aslında ortalama sıcaklık yani bin dokuz yüz yetmiş bir yılından iki bin yirmi iki yılına kadar ortalama sıcaklık dört nokta sekiz derecedir. Ve en çok sıcak olan Aralık ayı oldu ve sekiz derece, yani üç nokta iki derece bir sıcaklık oluşturdu. Biz bu sıcaklığın neden oluştuğunu görmeye çalışırken bütün bilim insanları şöyle söyledi. Sıcaklık küresel ısınmadır. Hayır efendim, küresel ısınma değildir. Bu depremlerin dekos etkisinden kaynaklı olduğunu söylediysek de bir türlü buna inanmadılar. Fakat Ocak ayındaki sıcaklık da yükseldi. Çünkü Ocak ayındaki yüksek, yükseklik de şöyle oldu. iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı ortalama sıcaklığı beş nokta üç derece olarak gerçekleşti. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılından iki bin yirmi üç yılına kadar ortalama sıcaklık iki nokta dokuz derece. Burada da iki nokta dört derece bir yükseklik meydana geldi. Peki bu ne oldu? Bu da Ocak ayı en sıcak ikinci Ocak ayı olarak değerlendirilmiş oldu. Yani bin dokuz yüz yetmiş bir yılından iki bin yirmi üç yılına kadar. Türkiye'de e, depremler sığ depremlerdir, yüzeye yakın depremlerdir. Atmosferi kolayca etkileyebilen bir durumu vardır. Biz buna ne dedik şimdi? Deprem sıcağı. Atalarımız da demiş ki deprem sıcağı hem yaz mevsiminde oluyor işte hem de kış mevsiminde. Yaz mevsiminde olursa sıcağı daha sıcak, bunaltı bir sıcaklık yaratıyor. Ama kış mevsiminde olursa sonbaharı uzatıyor. Şimdi de kış mevsimini uzatacak. Çünkü artçı depremler küçüldüğü zaman, bakın tekrar ediyorum, artçı depremler küçüldüğü zaman şu anda deprem olan yerlere kar yağışı yağdıracak. Şu anda giremiyor oraya e, bulutlar. Bulutların girememesinin sebebi nedir? Henüz depremler küçülmedi. Yani dörtlük depremler var. Dörtlük depremlerde biraz daha uzak yerlere kar yağışını yağdırıyor. Ama kar yağmaya başladı demek ki. Evet.
Peki siz Maraş depreminden önce nasıl sinyaller aldınız ki Maraş'ta deprem olacak dediniz?
Şimdi bizim bir e, e, yani Richter depremin nasıl e, kapak attığı zaman, tencerenin kapağı attığı zaman bir ölçü yapıyor. Bu ölçüyü neye göre yapıyor? Denize attığımız bir taş, taşın tam düştüğü yer merkez üssü olarak değerlendiriyor. Ve sonra da e, sarsıntının kesildiği yerde e, depremin etkisinin kesilmiş olduğunu tespit ediyor. Peki biz ne yapıyoruz öncesinde? Düdüklü tencerenin düdüğünden çıkan atmosfere bir basınç yapıyor. Bu basınçla beraber sütçü bulutları dediğimiz beyaz bulutları sağa sola gönderiyor. Yani doğuya, batıya, güneye, kuzeye gönderiyor. Gönderdiği zaman da biz bir daire çiziyoruz ve bu dairenin ortasında kalan yer Hatay olarak gördük ve Hatay'da deprem olacağını yirmi dört Ocak'ta belirledik. Ama biz buraya yetmiş iki saat süre verdik. yetmiş iki saat süre içinde belirlediğimiz yerde, belirlediğimiz büyüklükte, de, büyüklükte deprem olmazsa depremin büyüklüğünde artış olur dedik. Ve biz belirlediğimiz büyüklük neydi? beş buçuk altı buçuk büyüklüğü. Ama süreyi uzattı ve depremin büyüklüğü arttı. altı buçuk yedi buçuk üzerine meydana gelecek tezimiz vardır. Teze göre de yedi buçuk büyüklüğün üzerinde deprem meydana gelmiş oldu.
Peki orada e, daha sonra mesela Hatay depremi oldu altı nokta dört. Onu da önceden söylediniz mi?
Onu da seksen üçüncü kestirimde şöyle yazdık. Evet, e, depremlerin, artçı depremlerin küçülmesi nedeniyle bir deprem olacak. Hem Kahramanmaraş hem de Hatay'da olacak yazdık. Ve bu depremde yine aynı şekilde süreyi uzattı ve maksimum seviye olan altı nokta dört büyüklüğünde Hatay'da meydana geldi. seksen üçüncü kestirimdi bu da.
Peki ilk depremde hemen sonra dokuz saat sonra ikinci deprem oldu ya hocam. Öyle bir şey bekliyor muydunuz iki deprem aynı anda?
İki depremin aynı anda olduğunu beklemek mümkün değil. Bu ekstrem bir olaydır.
Evet.
Ekstrem bir olay olduğu için ikinci depremin meydana geleceğini değil, ancak biz dairenin içinde kuvvetli depremin meydana geleceğini, yani e, dekos eşittir logaritmik aç parantez D bölü D sıfır delta. Büyük bir daire çiziyoruz. Çünkü sütçü bulutlarını doğuya, batıya, güneye, kuzeye gönderen basınç içinde ya birkaç tane e, dört veya beş büyüklüğünde deprem ya da yedi üzerinde depremler meydana gelir tezimiz var. Bu teze göre hareket ettiğimiz zaman yedinin üzerinde depremler de meydana gelmiş oldu.
Peki e, şimdi peş peşe çok deprem oldu. İşte Malatya oldu beş nokta altı. E, Kıbrıs zonuna çok dikkat çekiliyor. Orada sizin bir beklentiniz var mı hocam?
E, şu anda bütün enerji e, mevcut iki yerde eğer yedi nokta yedi, yedi nokta sekiz, yedi nokta altı büyüklüğünde depremler meydana geldi. Bunun akabinde de üç tane altının üzerinde deprem meydana geldi. Bu depremlerin şu anda artçı depremleri meydana gelecektir. Bu artçı depremlerde yedi sıfır büyüklüğe kadar olabilir. Buradaki vatandaşların çok dikkat etmesi gerekiyor. Ee, yani hasarlı binalara kesinlikle girmemeleri lazım. Çünkü depremler devam edecek. Bu depremlerin artçıları küçüldükçe başka kanallara açacak deprem. Şu anda ama artçı depremleri takip ediyoruz.